Arkadaşlar benim. Bugün sizinle bu yemek oyununu oynayacağız. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi burada hamburgerci falan, hot dog falan yapacağız. <gasps> Ekmek yanıyor. Yani et. Şimdi paramızı aldık. İlk paramızı kazandık. Evet, sadece kahve istiyor. Etimiz pişsin. Ben biraz ses açayım. Çabuk çabuk et yanacak. Tamam. Hayır. Tamam, biraz sesini açtım arkadaşlar. Siz duyun diye sesini. Hamburgeri pişiriyor. Et de geç pişiyormuş ya. Biraz geç. Hamburger mi? Tamam, senin hamburgerini verdik. Senin de kahveni. Arkadaşlar sadece hamburger değil, daha hot dog da açılacak. Tamam. Hamburger ve kahve. Kişiyi aynı anda istediniz bu sefer. 2 yıldız kazandık. Bu da mı kahveli hamburger istiyor? Tamam. Bunu da verdik. 3 yıldızımız oldu arkadaşlar. Şimdi hamburgerini vereceğiz. Tamam. Şimdi hamburger hazır. Buna da verdik. 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Şunlara bakalım. Ne varmış? Pizza mı? Tamam. Yeni kahve makinesi mi aldık? Birinci levelden 3 yıldız aldık. Bak. Bu ikinci level biraz zor olabilir. Hamburgerim tek. Tamam. Sen de kahve. 29 TL'miz oldu arkadaşlar şu an. Bir kişi daha geliyor. Dura dura orada mı durdun ortaya duracağına? Neyse, adamın canı öyle istedi belki. Kahvemiz de dolmuş. İsteyen olursa veririm. Doldurmamıza gerek yok. Arkadaşlar.
Tamam. Doldurduk. 75 liramız oldu. Kahve mi? Tamam. Hamburger. Tamam. Bir yıldızımız oldu. Kahveyle hamburger. İkisini birden istiyorsun demek. Tamam, veririm. Hamburger pişsin de. Şimdi et pişene kadar süre biter. Arkadaşlar bunlar süreli. Yemeğin yanında zaten o yeşil şeyler süre. Onlar biterse müşteriler gidiyor. Onun için acele yapmam lazım. Yani acele etmem lazım. 3 yıldızımız oldu. Yok, tamam. Onun kahvesini verdik. Evet arkadaşlar, kazandık. Şimdi nereye gideceğiz? Yok ya, harcamıyorum. Paramız yetmez. Bence. 3. level. Bu hamburger eti çok zor bitiyor. Yani pişmesi çok zaman alıyor. Yani çok geç pişiyor. Tamam. 31 TL'miz var. Tamam. Senin de hamburgerini verdik. Tamam. Hamburger ve kahve. Arkadaşlar biz bunun istediğinden bir tanesini verince süre geri doluyor. Mesela ben şimdi o iki tane şey istiyor değil mi? Bakın oradaki süre azalsın. Bak ben kahveyi verdim. Onun şeyi çok oldu. Süresi daha çok oldu. Hepinize birden nasıl yetişeyim? Kaç kişi gelmişsiniz? Hadi hadi. Acil yapmam lazım. Yarım süre kaldı. Tamam tamam. Çoklu geldiler ya bu sefer. Kahve istemeyince veremiyoruz. Tamam tamam. Kahvemi verdim sana. Şu an. Hepinize birden nasıl yetişeyim ben ya?
Tamam, seninkini verdim. Sen git. Şimdi et pişsin. Yarım süre kaldı. Tamam. Arkadaşlar oh be, bir anda kazanamayacağız zannettim. Ama kazandık. 3 yıldızı kazandık. Tamam. Bunu açtık. Şimdi ikili tavamız oldu arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sandviç geldi. Yani hot dog da diyebiliriz. Şunu şuraya mı koysak? Evet. Arkadaşlar bir videoda iki şey açtık. Şimdi buraya koyduk bunu da. Bunu tamam, şunu şuraya koyalım da yanmasın. Tamam. Arkadaşlar bundan sonra daha çoklu gelirler. Çünkü sandviç geldi ya. Yeni şey geldi, hala eski şeylerden içiyorsunuz. Ama neyse, belki canları çekmiştir. Tamam. Bu da kahve istiyor. Şimdi pişti bu da. Şunu da kahvesini verelim. Kahve mi? Tamam. Vereceğim kahveni sana. Al. Tamam. Verdik. Biriniz de sandviç alın ya. Tamam, pişsin. Pişti. Sandviç alın, ben boş boşuna mı yaptım? Tamam. Hamburgerle kahve. Bu kahveni verdim sana şimdi.
Şunu işte onu da vereyim. Tamam. Arkadaşlar 3 yıldızı da kazandık. Bunlar çok geldiler. Tamam. Şimdi 5. leveldeyiz şimdi arkadaşlar. 150. Peki. 3 tane tava varmış. Hamburgerle kahve. Kahveyi verdim. Şunu. Evet arkadaşlar, şimdi pişirelim hamburger etini. Şununkini de verelim. Etin. Tamam, sana üç. Pişti hamburger eti. Hamburger mi? Tamam. Al. Sandviç istedim, verdim. Şunu süresi daha sona erdi. O yüzden. Şimdi şu et de pişsin. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bunu da oynayıp sonlandıracağım videoyu. Şunu da verelim. Şunu da. Evet. Sandviç. Şimdi iki tane kahve istiyorlar. Şununkini verelim. Şunu da sandviçini verelim. Arkadaşlar daha ketçap da gelecek. Dur şununkini de verelim. Arkadaşlar bu sefer iki yıldız aldık ya. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.